Bursa'nın Yenişehir ilçesinde hiçbir eğitim almadan yaptığı seramik heykeller ve resimlerle dikkat çeken Hüseyin Ali, şimdi de Yemen Fatihi olarak bilinen Sadrazam Koca Sinan Paşa'nın büstünü yapıyor. Yenişehir'de sergilenen Sinan Paşa, büstünün yanı sıra ilçeye birçok padişahın da büstü kazandırılacak.
Sinan Paşa Yemen Fatihi olarak bilinir. Şeyin tarafından, Sinan Paşa Külliyesi tarafından şey aldım, bir yapma teklifi aldım. Referansımız da bu. Onun sadece bir yan profili var. İtalyan bir ressam tarafından çizilmiş. O yan profile bakarak da kalan kısmı da hayal gücümle şey yaptım, tamamladım.
Yenişehir'de yaşamış, Yenişehir'e adım atmış diğer ilk özellikle 6 padişahımızın da Osman Gazi, Orhan Gazi gibi, Kanuni gibi padişahlarımızın da büstlerini yapıp Sinan Paşa Külliyemize önümüzdeki yıllarda ayrı bir anlam, ayrı bir görev atfetmek istiyoruz biz. Orada farklı bir çalışma yapacağız ve oralarda da bunları sergileyeceğiz.